Milattan sonra sekiz yüz otuz. Avrupa dört bir yanını yoksulluk ve vahşet saran karanlık çağda güçsüzleşmektedir. Medeni dünyanın kalbindeki başkentte bir güç bilginin ışığını hayatta tutmaktadır. Bağdat dönemin en önemli şehriydi ve merkezindeki Abbasi halifelerinin sarayı da zamanının en iyi sanatçıları ve zanaatkarları ve bilim adamlarını cezbetmiştir. Milattan sonra yedi yüz elli yılında Abbasi Hanedanlığı Dicle Nehri'nin kıyılarında yeni bir kent inşa etti. Onlar bu şehri Medinetüsselam olarak adlandırdı. Fakat kısa bir sürede yerel adıyla anılmaya başlandı. Bağdat. Abbasiler Bağdat'ta Beytül Hikme, Bilgelik Evi adını verdikleri bir enstitü kurdular. Himayelerinde Yunan felsefesine ait büyük eserler Arapçaya tercüme edildi.
dokuzuncu yüzyılda Aristo, Batlamyus, Galen ya da Öklid'in eserlerini okumak istediğinizde bunu Avrupa'da gerçekleştiremezdiniz.
If you wanted to read the works of, say, Aristotle or Ptolemy or Galen or Euclid in the ninth century, mostly you could not do it in Europe.
Bilim ve felsefe ile ilgili aktivitelerin çoğu Arapça konuşulan dünyada ve bu dönemde özellikle Bağdat'ta gerçekleştirilmekteydi.
Most of the activity in science and philosophy was going on in the Arabic-speaking world, and especially in Baghdad at this time.
Fakat İslam dünyasındaki bilginler sadece antik Yunan eserlerini tercüme etmekle ve iletmekle kalmıyorlardı. Onların mantıksal sorgulama fikrini alıp kendi parlak bilimsel çıkarımlarını eklemişlerdi. Bu süreç bir Fatımi şehri olan Kahire'deki El-Ezher Camii'nde en üst seviyeye ulaşmıştı. El-Ezher sadece bir ibadet yeri olmakla kalmayıp eğitim merkezi olmuştur. Burası dünyanın ilk üniversitesi olarak anılmaktan gurur duymaktadır.
Orta Çağ boyunca burada bağdaş kurmuş profesörleri ve çevrelerinde onları dinleyen öğrencileri görebilirdiniz.
Throughout the medieval period, you'd see professors sitting and having circles of students around them. Uh, they would explain particular subjects or give lectures on uh, particular source books.
Belirli konuları açıklıyorlar ya da belirli kaynakçalar üstünde ders veriyorlardı.
El-Ezher'deki sütunların altında ders verenlerden biri de İbnül Heysem'di.
If I change the angle, you can see the light still covering the straight line, hitting this end here and then bouncing to hit this edge here and then bounce back again, zigzagging its way through this tube.
Eğer açıyı değiştirirsem, ışığın hala düzlem üzerinde ilerlediğini görürsünüz. Sonra tekrar bu yüzeye varır ve yansır ve de tüp boyunca zikzaklar çizer.
Bu temel prensipler kökenlerini İbnül Heysem'in çalışmasına borçludur. Farklı ortamlardaki ışığın değişken davranışını araştırmak için aynalar, su, cam gibi elindeki her imkanı kullanmıştır ve sadece yansımayı keşfetmekle kalmayıp lensler ve
We, we see in an inverted image.
Bir lens kullanıyor olsaydım çok daha net ve daha tam bir görüntü elde edecektik.
And by using lens, we'll be able to see even much clearer and more sharp image
İbnül Heysem'in dehası bunun insan gözünün nasıl gördüğünün bir temsili olduğunu anlamasıydı.
Çevrilmiş olarak görebileceğim.
inverted back on the retina of this eye.
Bu kanıyı geçersiz kılmak için gözlerimizi açtığımızda nasıl anında gökyüzündeki yıldızları görebiliriz gibi birçok argüman ortaya koydu.
He put so many arguments for this uh, theory, among which is like, how come that we open our eyes and we instantly see the stars in the sky?
Eğer gözlerini fark etti.
İbnül Heysem, tarihte gözün anatomisini doğru olarak açıklayan ilk kişidir. Optik bilimi üstüne yaptığı çalışmalar daha sonraki tedavilerin temelini oluşturmakla kalmayıp Batı sanatındaki doğrusal perspektif kavramının da gelişmesini sağladı. Fakat en önemlisi de metodolojinin nasıl bir olgu olduğunu dünyaya göstermesiydi. İslam dünyasında teoriyi öne sürüp sonuçları yayınlayan İbnül Heysem ve arkadaşları Yunanlıların
Hareket, dünyanın önde gelen büyük düşünürlerinin yetişmesine imkan sağlamıştır. Kindi, Farabi, İbn Sina, İbn Rüşd, Cezeri, Biruni gibi bilim ve felsefe adamları insanlığın ortak evrensel bilgi birikimine önemli katkılarda bulunmuşlardır.
Filozof Biruni, Hint antropolojisi üstüne dünyanın en kapsamlı eserini yazmıştır. Müslüman mimarlar sivri kemeri icat etti. Kimyagerler sülfürik asiti tanımladı. Matematikçiler modern trigonometriyi buldu. Astronomlar ayın kraterlerini isimlendirdi ve gezegen yollarını izledi. Yeni bilim adamları yeni tezler ortaya attıkça Müslüman dünyasının diğer yerlerindeki düşünürler bu tezleri hemen işleyip daha da geliştiriyorlardı. Arkun Bimarhanesi dünyanın ilklerinden biriydi. Avrupa'da şeytan girmesi olarak düşünüldüğü için göz ardı edilen hastalıkları tedavi eden bir hastaneydi.
Binanın tasarımı, Müslüman doktorların akıl hastalarının tedavisinde gösterdikleri bilimsel yaklaşımı kanıtlar niteliktedir.
يتألف من ثلاثة أجنحة رئيسية.
Ve akıl hastaları için tasarlanan bu hastane ya da bimarhane üç ana kısımdan oluşur.
الآن نحن بصدد زيارة الجناح الذي هو مخصص للمرضى الأقل خطورة.
Şimdi en az tehlike arz eden hastalar için düzenlenmiş kısma girmek üzereyiz. Söylediğimiz gibi Arkun Hastanesi üç ana kısımdan oluşmaktadır.
سقفها يوجد فتحة للتهوية والإضاءة، وهناك عدة أو إحدى عشر تحديدا غرفة مخصصة لهؤلاء المرضى العقليين.
Burası en az tehlike arz eden psikiyatrik ya da akıl hastalarının bulunduğu kısımdır. Buranın merkezdeki alan tarafından desteklendiğini görüyoruz. Tavanında ışığın girmesi ve havalandırma için bir açıklık bulunmaktadır.
وفي كثير من الأحيان هذه الغرف مفتوحة، نلاحظ أن المرضى يأتون إلى هنا وممكن أن يحتكوا مع بعضهم البعض لأنهم يعتبرون مرضى غير خطريين.
Ve sadece bu akıl hastaları için hazırlanmış on bir adet oda vardır. Bu odalar sık sık açılır ve görüldüğü gibi hastalar buraya gelip birbirleriyle iletişim kurabilirlerdi.
Tehlike arz eden hastalar bile insanca ve bilimsel yollarla tedavi edilirdi.
Birçok akıl hastasının hapsedilip işkence edildiği ve birçoğunun da işkenceden öldüğü Avrupa hastanelerindekinden çok farklı bir insancıl anlayış vardır.
وبلمسة إنسانية تختلف عما كان عليه الوضع في أوروبا، حيث كان أكثر المرضى العقليين في ذلك الوقت كانوا يسجنون ويصطفدون ويعذبون، والكثير منهم كانوا يموتون تحت التعذيب.
Arkun Bimarhanesi, dünyanın geri kalan kısmında rakipsiz bilimsel tıp kültürü taşıyordu. Müslüman doktorlar bilgelikleriyle dünya çapında ün kazanmıştı. Fizikçi El-Zahravi, modern cerrahi aletlerin temelini tasarlamış, İbnül Nafiz ise kan dolaşımını açıklayan ilk kişi olmuştu. Fakat aralarında en ünlü olanı büyük dahi İbn Sina'dır.
يعتبر ابن سينا الذي عاش في القرن العاشر الميلادي من أهم وأساطين الطب العربي الإسلامي.
İbn Sina, Arap İslam felsefesinin en ünlü isimlerinden ve Orta Çağ tıbbının en büyük doktorlarından biri olarak kabul edilir.
حقيقة يعتبر كتاب القانون في الطب لابن سينا من أهم كتب من كتب الطب الإسلامي.
Gerçekte El Kanun Fit Tıp kitabı, yani Tıbbın Kanunu, İslam tıbbında yazılmış en önemli kitaplardan biridir. Bu kitap Arapça yazılmış ve ünlü doktor İbn Sina'nın elinden çıkmıştır.
ما ميز هذا الكتاب هو حسن الترتيب والتبويب الذي ظهر به، فهو قريب جدا من الترتيب التي تستخدمه الكتب الطبية الحديثة، لذلك يعد بحق كتابا مدرسيا منهجيا علميا مرموقا.
Kitabı diğerlerinden ayıran şey düzenleme ve sınıflandırmanın mükemmel şekilde yapılmış olmasıdır. Modern tıp kitaplarında kullanılan sınıflandırmaya oldukça benzer ve bundan dolayı seçkin bir sistematik bilimsel kitap olarak kabul edilir.
İbn Sina'nın El Kanun kitabında tasvir edilen bazı tedaviler, tıpta yirminci yüzyılda meydana gelen gelişmeleri yüzyıllar önce görmüştür.
فيعتبر ابن سينا هو أول من تحدث عما يعرف الآن بنظرية التجبير المتأخر.
İbn Sina, günümüzde gecikmeli kaynama teorisi olarak bilinen kuramdan ilk defa bahseden kişi olarak bilinir.
فابن سينا عندما تحدث عن علاج الكسور مثلا ذكر بأنه إذا أصيب شخص ما بكسر بعظم كبير كالفخذ مثلا، فإنه يفضل أن لا يجبر هذا الكسر مباشرة، بل إنه يفضل أن يؤجل عدة أيام ريثما يختفي التورم الذي يحدث في الطرف المكسور.
Örneğin İbn Sina, kırılan kemiklerin tedavisi hakkında konuştuğunda, eğer bir kişinin kalça kemiği gibi büyük bir kemiği kırılmışsa, o ayağı hemen alçıya almamak, yani kırığı hareketsiz hale getirmemek gerektiğini belirtmiş ve kırık kemikte şişkinliğin azalmasının beklenerek bunu birkaç gün ertelemenin tercih edilmesini söylemiştir.
هذه القضية الآن تسمى بنظرية التجبير المتأخر، والتي يعتبر الطبيب البريطاني جورج بيركنز رائدا لهذه النظرية، في حين نرى أن ابن سينا قبله بحوالي ألف سنة تحدث عن هذه النظرية في كتابه القانون في الطب.
Bu konu günümüzde gecikmeli kaynama teorisi olarak adlandırılmıştır. İngiliz doktor George Perkins bu teorinin öncüsü olarak kabul edilir. Fakat ondan yaklaşık bin yıl önce İbn Sina, Tıbbın Kanunu kitabında bu teoriden bahsetmişti.
İbn Sina sadece bir cerrah değildi. Ama entelektüel kariyeri Orta Çağ İslam biliminin kapsamının mükemmel örneklerinden biridir. İbn Sina'nın bu etkisi sadece hastanelerde ve medreselerde hissedilmekle kalmayıp sokaklarda, mahkemelerde ve evlerde de yaşanmıştır. Müslümanların öğrenmeye karşı tutumları bilimsel olduğunu düşünmeyeceğimiz alanlara sızdı. Din, mimari ve güzel sanatlar. Bu da ilham kaynağı olarak güzellik ve şıklığın rasyonel düşünmeyle gerçekleştiği sanatsal başarıyla sonuçlandı. Bu, müzik konusunda dünyanın hiçbir yerinde görülmeyen bir gerçeklikte yaşanıyordu. Suriye'deki Halep şehrinde Ortaçağ İslam astronomisine ait şaşılacak derecede zengin hatıralar bulunmaktadır. Bu dünya, en yeni astronomik aletlerin en büyük ibadet yerlerinin merkezine yerleştirilip dini ve bilimi sorunsuzca bir araya getiren bir dünyaydı.
The courtyard of the Great Umayyad Mosque in Aleppo is almost an astronomical theme park.
Halep'teki Büyük Emevi Camii'nin avlusu neredeyse bir astronomi cennetidir. Burada üzerinde çember şeklinde bir küre olan sütunu görebilirsiniz.
Over here, we have a column over which we have an armillary sphere.
O tarafta bu dikey güneş saati gibi öğle ve ikindi namazı vakitlerini veren bir düzenek var.
Over there, tools like this vertical sundial will give you reading for the times of the midday prayer and the afternoon prayer.
Fakat yine de en gelişmiş güneş saatimiz bu camidedir.
But however, here we have the most sophisticated sundial in this mosque.
Ortaçağ İslam dünyasının büyük gök bilimcileri sayesinde güneş saatleri, namaz vakitlerini belirleme ihtiyacından dolayı basit aletlerden karmaşık teknolojiye sahip araçlara dönüşmüştür.
That's the midday line, Hoknes al-Nahar.
Bu öğle çizgisi, Hoknes Windehart.
Here we have the afternoon prayer line.
Burada da ikindi namazı çizgisi var.
Over here, we have an engraving that shows the direction to Mecca, so that says the altar, Al-Mihrab.
Şurada Kabe'nin yönünü gösteren bir kabartma var. El Mihrab yazıyor. Ayrıca kenarında güneş saatinde yaptığınız okumaları dönüştürmeye yarayan astronomik tablolar mevcut.
Uh, it has also astronomical tables on the sides, which helps you to make some transformations out of the readings. You take Out of this sundial.
Dini kurumların aynı zamanda bilginlere ve gökbilimcilere ev sahipliği yaptığı bu çok yönlü gelişmiş dünya, duyarsız Orta Çağ Avrupa'sından fersah fersah ilerideydi. Bu, İslam dininin özüne işlemiş bir şeydi. Bu güneş saati, Müslüman dünyasında bilimsel sorgulamanın altın çağına ait izlerden sadece biridir. Müslümanlar, İslamiyet'in doğuşundan itibaren yedi yüz yıl boyunca dünyanın bilimsel anlamda liderleri olmuşlardır. Orta Doğu'daki bu dönem İslamiyet'in altın çağı olarak bilinirken, Batı gelişiminin daha ilk safhalarındaydı.
The work that we have in front of us is what's called the Latin De Temporum Ratione, on the reasoning of times.
Önümüzdeki Latince De Temporum Ratione ya da tarihlerin belirlenmesi olarak adlandırılan bu eser, kilise bayramlarının zamanlarını belirlemeye adanmıştır.
And it is devoted to working out the times of the church festivals, in particular Easter.
Özellikle de Paskalya.
Bu çalışma yeni bin yıla girilen dönemde Avrupa astronomisinin doruk noktasını temsil eder. Fakat Orta Doğu'da yaşananlarla karşılaştırıldığında oldukça sınırlı kalmaktadır.
What it doesn't have is anything theoretical.
Belli bir teori ortaya konmamış. Burada teorik astronomi kullanılmıyor.
There's no theoretical astronomy here. He doesn't tell you about um, the course of the sun or the moon through the heavens.
Güneşin ve ayın güzergahından bahsedilmiyor. Ve de gezegenler ve sabit yıldızlardan bahsedilmiyor.
Um, and he doesn't talk about the planets or the fixed stars at all.
Avrupalı yazarların sorunu, İslam dünyasının kütüphanelerine kıyasla yararlanabilecekleri kaynak malzemenin çok kısıtlı olmasıydı.
We're talking about rather small libraries.
Çok kısıtlı kütüphanelerden söz ediyoruz.
I mean, if a cathedral has a library of a hundred, that's a large number.
Eğer bir katedralin kütüphanesinde yüz kitap varsa bu büyük bir kütüphane olarak kabul ediliyordu.
Because, in fact, the basic texts were very few.
Çünkü gerçekte temel metinlerin sayısı çok azdı.
The Bible, patristic authors. And when you compare this, for example, with the um, contemporary library in Cordoba, which, according to reputation, has eighty thousand volumes, this is a minuscule, minuscule number of books.
Sadece İncil ve erken dönem kilise yazarlarının eserleri. Ve bunu o dönemde seksen bin cilt bulunduğundan bahsedilen Kurtuba Kütüphanesi ile karşılaştırdığınızda bu sayı çok ama çok azdır.
Bağdat ve Kurtuba kütüphaneleri bu sırada Avrupa'da isimleri unutulmaya yüz tutmuş Aristo ve Eflatun'un eserlerinin tercümeleriyle doluydu. Avrupa dünyasıyla hareketli İslam bilim dünyası arasında büyük bir uçurum vardı. Alışılmadık bir şekilde kapanacak bir uçurum. yedinci yüzyıldaki İslam fetihlerinden itibaren Güney Avrupa'nın büyük bir bölümü Müslüman olmuştu.
Fakat yeni Haçlı döneminde bu bölgeler Hristiyan hükümdarlar tarafından ele geçirilmeye başlandı ve bu hükümdarlar İslam kültürüyle tarihte ilk kez uzun süreli bir temas kurdu. Bu yerlerden biri de ikinci. Roger'in Sicilya Krallığı'ydı.
Al-Malik al-Muazzam Rujar al-Mutaz Billah al-Mutaqaddim King Roger. Here is given his full titles in Arabic.
Kral Roger burada tüm ünvanlarını Arapça olarak almıştır.
Imam
Allah'ın her şeye kadirliğiyle salahiyet kazanan en şanlı kral olarak anlatılır.
This is a map of Sicily, and we see the recognizable triangular shape of the island, with south in this direction and north here.
Bu Sicilya haritası ve burada üçgen şeklinde bir ada görüyoruz. Buradan güney, buradan kuzey yönüyle.
Here's the tip of the Italian mainland, and around it the different islands of the Sicilian archipelago, including Malta, Gozo, Sardinia.
Burası İtalyan anakarasının ucu ve etrafında farklı Sicilya takımadaları bulunmakta. Ve burada Malta, Gozo ve Sardunya adası.
Now, it was here to Palermo that Roger and his ministers bring scholars, bureaucrats, artisans, craftsmen, builders from all over the known world.
Şimdi Roger ve halefleri buradan Palermo'ya, dünyanın her yerinden bilim adamları, bürokratlar, sanatkarlar, esnaf ve müteahhitler getirtmiştir.
Roger'in yönetiminde Sicilya, Hristiyanlık ve İslamiyet'in kesiştiği topraklarda yer alan eşsiz birçok kültürlü ortam haline gelmiştir. Yakınlarındaki Müslüman Kuzey Afrika'dan gelen zamanın en büyük coğrafyacısını da kendisine çekmesi hiç şaşırtıcı değildir.
Muhammad al-Idrisi comes to Palermo and there, at the commission of King Roger, produces this extraordinary geography of the world.
Muhammed el-İdrisi gelir ve Kral Roger'ın görevlendirmesiyle bu olağanüstü dünya coğrafyasını sunar.
Dönem, Doğu ve Batı'nın birbirleri için hala gizemli olduğu bir dönemdi. Tüm dünyaya ait doğru bir harita hazırlamak görünürde imkansızdı. Ama kültürel kesişim noktası Sicilya'da aniden her şey mümkün görünmeye başladı.
And we can see this particularly vividly in the description that al-Idrisi gives of the channel, of the English Channel between England here and France here.
Bunu gerçekten açık bir şekilde El-İdrisi'nin İngiltere ve Fransa arasındaki İngiliz kanalı tasvirinde görebiliriz. Kullandığı sözcükler klasik Arapça sözcükler değildi.
And the words that he uses are not the classical Arabic words, but in fact words that derive from a Sicilian, South Italian dialect of Greek that al-Idrisi can only have heard from the lips of an eyewitness.
El-İdrisi'nin sadece buralara şahit olmuş birinden duymuş olabileceği Yunanca'nın Sicilya, Güney İtalya aksanından türeyen sözcüklerdi.
Bu kitap, Asya ve Avrupa'nın Norman egemenliğindeki Sicilya'da tarihi şekilde bir araya gelişlerinin bir şahididir. El-İdrisi'nin dehasıyla Norman egemenliğindeki Sicilya'nın çok kültürlü dünyasının etkileşimi sayesinde İslam biliminin gelişmiş metodolojisi Arap İmparatorluğu'nun dışındaki bir dünyaya ilk kez tatbik edilmişti. Sonuç, dünyanın bugün bildiğimiz görünümüne şaşırtıcı derecede yakındı.
Alfonso, dört yüz yıllık Arap hükümdarlığına son vermiştir. Bu, Müslüman İspanya için sonun başlangıcıdır. Ama bu, Hristiyan Avrupa'sındaki entelektüel hayat için yeni bir şafağı da simgelemektedir. Alfonso, Toledo'da Avrupa'nın en heyecan verici kozmopolit ortamlarından birini buldu. İçinde bir rakamının yanına koyup on, yüz ve sonsuza kadar rakamlar oluşturabileceğiniz sıfır rakamı da bulunan dokuz adet rakam içeren nümerik sistem Hindistan'da keşfedilmiş ve sekizinci yüzyılda Araplar tarafından alınmıştır. Bu nümerik sistemin esnekliği ve kullanım kolaylığı Avrupalıları şaşkına çevirmişti. Avrupa'da Müslümanlardan etkilenen laik öğreti prensiplerini temel alan kurumlar ortaya çıkmaya başladı. Kendilerini üniversite olarak adlandırdılar. Toledo'dan gelen çok sayıda ve çeşitli türdeki eserlerle beslenen Avrupa, entelektüel uykusundan uyanıyordu. Londra, Victoria ve Albert Müzesi. on dokuzuncu yüzyılda Avrupa sömürgeciliğinin doruk noktasında inşa edilen müzenin Kast Galerisi, Batı'nın global kültürel egemenliğini nasıl elde ettiğini kendi yönünden betimleyen büyük Avrupa sanat eserlerinin hayaletleriyle dolu. İnsanoğlunun ilerleyişiyle ilgili bu anlatım, Batı medeniyeti olarak adlandırdığı bir kavrama odaklanır. Batılı tarihçilere göre bu, Antik Yunanlılarla başlamış, Romalılar tarafından ilerletilmiş ve Roma'nın çöküşünden sonra gelişimi durmuştur. Avrupalıların yeniden doğuş ya da Rönesans olarak adlandırdıkları dönemde tekrar ortaya çıkmıştır. Batı tarafından el üstünde tutulan bu hikaye, Batı sanatının en simgesel eserlerinden birinde kısa ve öz biçimde ifade ediliyor.
Rafael tarafından Vatikan için yapılan bu resim, Avrupalıların kendi Rönesansları hakkında ne düşündüklerinin bir özetidir.
This painting, which was done by Raphael for the Vatican originally, um, encapsulates everything that the Europeans thought about their Renaissance. Uh, it's called the School of Athens, and these are the great philosophers debating the meaning of life.
Atina Okulu olarak adlandırılır ve bunlar hayatın anlamını tartışan büyük filozoflardır.
Bu resimde Rönesans'ın önemli figürleri Antik Yunan atalarını canlandırıyor. Rafael Apelles'in kılığına bürünmüşken Michelangelo Heraklitos olarak görünür ve resmin merkezindeki Plato ise Leonardo da Vinci'nin yüzünü taşır.
One of the stories that this painting tells is that there was a direct handover of Greek culture to the European Renaissance.
Bu resmin anlattığı hikayelerden biri de Yunan kültürünün Avrupa Rönesansı'na doğrudan aktarıldığıdır.
Aristo'nun eserleri, Batı Avrupa'nın mantığa dayalı bir topluma dönüşmesinin temelini oluşturacaktı. Ama Avrupalılar bunu daha önce gerçekleştirmiş bir toplumun katkılarıyla yapacaktı.
Ama Aristo konusunda bir problem var.
There's a problem with Aristotle because actually his works are immensely complicated and you often need help understanding them and interpreting them.
Eserleri oldukça karmaşıktır. Yardım olmadan anlamak ve yorumlamak zordur.
Avrupalıların Aristo ile ilk yüzleşmelerinde rehberlik görevi gören eserler, Batı'da Averroes olarak bilinen Müslüman filozof İbn Rüşd'e aitti. İbn Rüşd, Avrupalıların üzerinde çalışmaya başladıkları, yeni bilimleri anlamak için başvurdukları İslam bilgi panteonunun en büyük parçasıydı. Avrupa, Atlantik'in ötesinde yeni bir dünya keşfettiği sırada İspanya'nın yeniden zaptı tamamlanıyordu. Dünyanın ağırlık merkezi batıya kayıyordu. Bu çağı diğer her şeyden çok daha iyi sembolize eden bu yer, hala insanları şaşırtacak bir güce sahip. Milyonlarca insan Avrupa uygarlığının olgunlaştığı yeri görebilmek için Floransa'yı ziyaret eder. Bu şehir Leonardo da Vinci ve Machiavelli'nin, Dante ve Petrarch'ın şehriydi. Avrupa'yı Orta Çağ'dan çıkaracak yeni fikirlerin ortaya çıktığı bir yer. İslam biliminin katkıları iki tipik Rönesans adamının içinde bulunduğu çağın en büyük bilimsel keşiflerine de uzanmıştır. Efsanevi Galileo Galilei astronomi alanındaki devrimsel çalışmalarından dolayı günümüzde bilimin babası olarak kabul edilir. Nikola Kopernik onun en önemli selefidir. Çok zeki bir matematikçi ve büyük bir bilim adamıdır. Galileo'nun ünlü gezegen sisteminin merkezinde dünyanın değil de güneşin olduğu fikrinin ilk mimarıydı.
In this book, Copernicus explained his new theory about the structure of the cosmos.
Bu kitapta Kopernik, evren yapısı üzerine yeni teorisini açıklamıştır.
And we can see here the Sun at the center, Mercury, Venus, the Earth, Mars, Jupiter and Saturn orbiting the Sun, and the fixed stars around it, surrounding the cosmos.
Ve güneşin etrafında dönen Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter ve Satürn'ü ve çevresindeki sabit yıldızları görebiliriz. Bu, geçmişte söylenenlerden tamamen farklı.
This was uh, completely different from the past.
Kopernik, Güneş sisteminin şeklini doğru olarak açıklayarak bilimi sonsuza dek değiştirdi. Bu tarihsel anlamda çığır açıcı atılımı yapmak için Kopernik, eski Yunanlara dayanan gezegenlerin niçin bazen dairesel değil de düz bir hat üzerinde hareket ettiği gibi astronomik problemleri ele almak durumunda kaldı. Basit bir diyagramla açıkladığı bir çözüm sundu.
There is a, a first circle and a second circle, uh, which center is moving around the first one, and the planet is moving on uh, the, the circumference of the second circle, and the combination is uh, a motion along the diameter of uh, this device.
İlk çember ve ikinci çember. İkincisinin merkezi birincinin etrafında hareket ediyor. Ve gezegen ikinci çemberin çevresinde dönüyor. Ve birleşimi de bu cihazın çapı boyunca hareketini meydana getiriyor.
Bu diyagram gerçekte optik bir illüzyonu açıklamaktadır. Bir çemberin içinde hareket eden diğer bir çemberin kenarındaki noktanın düz bir çizgide aşağı ve yukarı hareket eder şekilde görünmesi. Kopernik bunu gezegenleri gözlemlediğimizde gördüğümüz şey olduğunu ifade etmiştir.
So this is a mathematical geometrical device that uh, uh, Copernicus uh, uses several times in the books for explaining the precession of the equinoxes, for instance, but also for explaining part of the uh, model of uh, Mercury.
Demek ki Kopernik'in konumunu ve aynı zamanda Merkür modelini açıklamak üzere kitabında defalarca kullandığı bu cihaz teknik bir cihazdır. Matematiksel ve geometrik bir cihazdır.
Merkür'ün hareketini gösteren diyagram, Kopernik'in güneş sistemini açıklamak için kullandığı birçok şekilden sadece bir tanesi. Fakat şaşırtıcı olan şey bu çok önemli fikrin Kopernik'e ait olmaması. Müslüman dünyasında önceden bilinmesidir.
This is the so-called Al-Tusi Capo, uh, because it was uh, already conceived by an astronomer in the thirteenth century that was uh, uh, an Arabic astronomer that was called Al-Tusi.
Buna Altosi Cappo denir. Çünkü on üçüncü yüzyılda ünlü gökbilimci Nasireddin el-Tusi tarafından tasarlanmıştı.
Altusi, Horasanlı Müslüman bir gökbilimciydi. Bu diyagramı ve Kopernik'e ait olanı yan yana koyduğunuzda, Avrupalı bilim adamlarının Müslümanlara olan borcu açıkça ortaya çıkar.
It is an open question if Copernicus knew something about the Islamic astronomy or not.
Kopernik, Müslüman gökbilimciler hakkında bilgi sahibi miydi, değil miydi?
But what is uh, certain is the model of the planets are very similar to those of the Arabic uh, astronomer, just uh, changing the position of the Earth and the Sun.
Bu ucu açık bir sorudur. Ancak kesin olan şu ki, gezegen modelleri Müslüman gökbilimcilerinkine çok benzer. Sadece dünya ve güneşin konumu değişik.